Kumrular Caddesi'ndeki patlama sırasında ekranlara sadece patlama görüntüleri değil, genç bir kadının gözaltına alınışı da yansımıştı olay günü. Gözaltına alınan kişi Ankara Gençlik Derneği'nde çalışan Sultan Işıklı'ydı. Yaralılara yardım etmek için olay yerine koşan Işıklı şüpheli sıfatıyla gözaltına alındı. Polis tarafından dövüldü, daha sonra da serbest bırakıldı. Işıklı o gün yaşadıklarını İMC televizyonuna anlattı.
Gel o zaman yürüyeceksin buraya.
Faşizm!
Dur ya.
Ya ben yolda geziyorum.
Tamam geziyorsan gez. Arabaya
Köpekler yolda geziyorum diyorum. Ne arıyorsunuz?
Kumrular sokakta yaşanan patlamanın hemen sonrasında kalabalık ne olduğunu anlamaya çalışıyordu.
Ankara Gençlik Derneği'nde kahvaltı yapıyordum. Sesi duydum. Yani yüksek bir ses. Daha sonra dışarıda birkaç işim vardı. Onları halletmek için dışarı çıktığımda etrafta hani çok fazla şekilde ambulans, hani koşan insanları gördüm. Hani insanlara sordum ne olduğunu. LPG dedi kimisi, işte tüp patladı dedi, kimisi araba patladı dedi, kimisi bomba patladı dedi. Ve hani yangın olduğunu duydum. Yangın olduğunu duyduğum için de hani şöyle düşünmüştüm aslında ilk başta. Yangın varsa eğer hani buradaki arkadaşlarım, dernek çalışan diğer arkadaşlarıma çağırayım ve yardım edelim insanlara. Çünkü yaralı ve ölü sayısının hani çok fazla olduğunu duymuştum. Yardım amaçlı oraya gitmiştim.
Sağlık ekipleri yaralılara müdahale ederken polisler tarafından kalabalığın arasından genç bir kadını gözaltına alıyordu.
<laughs> Halkın içindeyken Terörle Mücadele Şubesi polislerinden, Tim 1 polislerinden biri gördü beni, yanındaki arkadaşını dürtükledi. İşte sen gel dedi. Neden dedim. Şüpheli gördüm seni dedi. Hayır dedim, hani ne var yani dedim. Buradan geçiyorum, geçmek suç mu dedim. Oradan başka bir işte TMŞ polisi gelip Sultan kimliğin yanında mı dedi. Ben de yanında, ne oldu dedim. Hani o anlattı, hani şüpheli gördük, göster kimliğini dedi. Ben de hayır, hani bu keyfi bir durum. Ben bu yoldan geçiyorum, insanlara yardım etmek için geldim. Yaralı var mı diye geldim. Siz sırf benim devrimci olduğumu bildiğiniz için böyle yapıyorsunuz dedim. Daha sonra tabii halk da hani izledi. Hani farklı bir tepki oluştu orada. Hani ben hani o eylemi yapmışım gibi bir tepki oluştu. Halk bu sefer hani sövüp saymaya başladı. Hani ben de tabii bu durumu teşhir etmek için konuşuyordum. Hani siz benim devrimci olduğumu biliyorsunuz, bu yüzden yapıyorsunuz diye. Daha sonra zaten apar topar kolumdan tutarak, bacaklarımdan tutarak hani sivil bir araca bindirdiler. Götürdüler. Yukarı doğru götürdüler, meclisin yukarısına. O araçta aldıklarında zaten ilk hani başıma vurmaya başladılar. Daha sonra durdu. GBT yaptılar. Hani kelepçe falan takmadılar ama bir süre beklettiler. Daha sonra terörle mücadele şubesine götürdüler.
Orada işte zoraki üst araması yaptılar tabii, hani işkenceyle birlikte yapıyorlardı. Çünkü hani 3 tane kadın üstüme oturdu. Slogan attığım için işte bacağıyla göğsüme bastırdı. Hatta bir ara benim ayakkabımı çıkarmaya çalışacağım diye diğer kadın polis diğer kadın polisin ayakkabısını çıkardı. Daha sonra zaten nezarete götürüldüm. Avukatım geldi. Avukatım da geldikten sonra bırakıldım adli tıptan sonra.
Genç kadın gözaltına alınırken slogan atması nedeniyle bir anda medyada şüpheli konumuna gelmişti.
Hani ellerinde kanıt olmadıkları için bıraktılar. Hani benim aklıma da geldi bir komploya da, hani komplo da oluşturulabilir. İşte suçlu deyip hani üyelik de yatırabilir. Bu olaydan dolayı da hapis yatırabilirdi ama ellerinde delil de olmadığı için aslında kendileri de bildikleri için bıraktılar. Faşizm sonuçta yaptıkları da faşizmin uygulaması. Onu teşhir edecek bir slogan attım. Sonuçta orada zoraki götürüyor. İşkenceye dair sloganlar attım. Hani Burjuva medyada bunu çok güzel kullanmış. Yasa dışı sloganlar atıyordu. Zaten slogan attığı için de hani slogan atan herkes suçluymuş gibi. Hayır, slogan bunun için değil. Slogan teşhir amaçlıydı. Sesimi duyurabilmek amaçlıydı.
Sultan Işıklı yardım etmek için olay yerine koşarken hem gözaltına alındı hem de linç edilme tehlikesi yaşadı. Tüm bunların dışında onu şüpheli olarak ilan eden medya sonrasını görmezden geldi.